Merhaba sevgili DETAM takipçileri. Bu videoda dijital terapi uygulamalarında iletişim becerilerini kapsamlı bir şekilde keşfedeceğiz. Etkili iletişim, terapinin temelidir ve özellikle çevrimiçi ortamlarda çok daha kritik hale gelir. Haydi, dijital terapi seansları sırasında anlamlı bağlar kurma ve etkileşimleri etkili şekilde yönetme yöntemlerine birlikte daha yakından bakalım. Dijital terapide etkili iletişim sadece faydalı değil, aynı zamanda gereklidir. Geleneksel yüz yüze seansların aksine, dijital platformların kendine özgü dinamikleri vardır ve özel iletişim becerileri gerektirir. Bu tekniklere hakim olmak, güven inşa etmeye, empatiyi güçlendirmeye ve terapötik başarıyı önemli ölçüde artırmaya yardımcı olur. Sağlam bir terapötik ilişki, güven ve empatiyle başlar. Dijital ortamlarda net sınırlar, güvenilirlik, örneğin dakiklik ve seans devamlılığı ve teknik hazırlık, danışanın güvenini pekiştirir. Empati, çevrimiçi ortamda aktif dinleme, yansıtıcı ifadeler ve danışanın duygularını açıkça kabul etme yoluyla etkili bir şekilde aktarılabilir. Dijital terapide sözlü iletişiminiz, ses tonu, tempo ve netlik, danışanın sizi nasıl algıladığını ve size nasıl tepki verdiğini doğrudan etkiler. Sakin ve güven verici bir ses tonu kullanın, net konuşun ve orta bir konuşma hızı koruyun. Aşırı teknik ya da belirsiz ifadelerden kaçının, mesajınız erişilebilir ve rahatlatıcı olmalıdır. Duruş, mimikler ve jestler gibi sözsüz ipuçları, çevrimiçi terapide dahi önemli rol oynar. Dik oturun, doğrudan kameraya bakın ve tutarlı göz teması kurarak dikkat ve empatiyi ifade edin. Bilinçli yüz ifadeleri ve amaca yönelik jestler, duygusal bağ kurmayı büyük ölçüde güçlendirir ve danışana gerçekten orada olduğunuzu hissettirir. Teknik sorunlar ve çevresel dikkat dağınıklıkları, terapötik akışı kesintiye uğratabilir. Her seans öncesinde ekipmanınızı, yazılımınızı ve internet bağlantınızı test edin. Arka plan gürültüsü, görsel dikkat dağınıklıkları ve kesintileri en aza indirin. Seans öncesinde danışanla birlikte acil durum protokolleri ve alternatif iletişim yöntemlerini netleştirmek sürekliliği sağlar. Şimdi, bazı yaygın iletişim sorunlarını gerçek vakalar üzerinden analiz edelim. Bu örnekler aracılığıyla, yanlış anlaşılmalar, duygusal kopukluklar veya iletişim kesintileri gibi tipik sorunları aşmak için terapistlerin hemen uygulayabileceği pratik stratejileri tartışacağız. Etkili iletişimi sürdürebilmek için seans başında hedefleri açıkça belirtin, önemli noktaları düzenli olarak özetleyin ve danışana anlayıp anlamadığını sorun. Bu size mantıklı geliyor mu? Ya da bu konuda ne hissediyorsunuz? Gibi basit sorular, seans verimliliğini önemli ölçüde artırır.
Dijital terapide aktif dinleme, gerçek anlayış ve varlık göstermeyi ifade etme kritiktir. Sessizlikten korkmayın, bu anlar, danışanın düşünmesine ve derin duygularını ifade etmesine alan tanır. Sabırlı olun, sessizliklere izin verin ve konuşma dinleme dengesini dikkatle koruyarak destekleyici bir çevrim içi ortam oluşturun. Dijital terapide etik iletişim, gizlilik ve veri güvenliği standartlarına sıkı sıkıya uymayı gerektirir. Seans kayıtları için her zaman açık onam alınmalı, verilerin nasıl saklandığı ve yönetildiği danışana net şekilde bildirilmelidir. Etik standartlara uymak, danışanı korur, güveni artırır ve profesyonel uygulamanızı güvence altına alır. Bu videoda, dijital terapi için kritik olan iletişim becerilerini kapsamlı biçimde inceledik. Bu tekniklerde ustalaşmak, danışanlarla daha derin bağlar kurmanıza, terapötik etkinliği artırmanıza ve olası yanlış anlaşılmaları azaltmanıza yardımcı olur. Unutmayın, bu becerilerin sürekli olarak öğrenilmesi ve pratik edilmesi profesyonel gelişiminiz için çok değerlidir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki Detam videosunda görüşmek üzere.